Evet, selamlar herkese. Yeniden birlikteyiz. Temmuz ayı geride kaldı. Ağustos ayında artık Temmuz ayındaki bireysel emeklilik portföyümüzdeki son durumu sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Tabii öncesinde her zaman olduğu gibi burada bir önceki ayı ne şekilde bırakmıştık ona bakmamız gerekiyor. Burada videoya geldiğimde bir önceki ay, yani Haziran ayını tamamladığımızda Temmuz ayında, Temmuz'un başında yayınladığımız videoda portföy iki yüz bin lira bandındaydı. iki yüz yüz otuz T L civarındaydı. Ay içerisinde açıkçası ben zaman zaman kontrol ettim. iki yüz on binlere kadar ulaştığı bir dönem oldu. Fakat sonrasında Borsa İstanbul'da gelen satışlarla birlikte iki yüz üç bin dokuz yüz on dört liraya kadar gerilemiş oldu. Şimdi burada bir yüzde hesabı yapacağız ve aylık ne kadar e, geldi gitti buna bakacağız ama öncesinde portföyün son durumuna bakalım. Şu ana kadar altıncı yılına devam eden bir sözleşmedeyiz. otuz dokuz bin beş yüz seksen lira yatırmış. Seçtiğimiz fonlardan yüz kırk bir bin lira gelir elde etmişiz. Ve burada devlet katkısı olarak da on bir bin iki yüz on yedi liralık bir e, yatırım yapmış devlet bize, ekleme yapmış. O fonlarda kendi belirledikleri fonlarda on bir bin dokuz yüz seksen dört lira gibi bir getiri yaratmışlar altı yıl boyunca ve nihayetinde iki yüz üç bin liraya gelinmiş. Şimdi yüzde hesaplama bölümüne geliyorum. Burada A sayısından B sayısına değişim oranına bakacağım. A sayısı dediğim bir önceki aydaki durumdu. iki yüz bin yüz otuz lirada kalmıştık. B sayısı da son durumumuz olacak. Yani iki yüz üç bin dokuz yüz on dört lira. Ancak ay içerisinde yine her zaman olduğu gibi bin liralık bir katkı payı ödemesi yaptığım için, ana para eklemesi yaptığım için bu parayı buradan bin lira eksilterek yazıyorum ve hesapla dediğimde sistem bana diyor ki bu ay sen yüzde bir virgül otuz dokuzluk bir kazanç, bir getiri elde ettin. Peki iyi miydi, kötü müydü? Bunu her zaman enflasyon rakamıyla kıyaslıyoruz ve burada henüz daha e, ENAG ve TÜİK e, rakamlarını almadık Temmuz ayı içerisinde. Sadece İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyon rakamı geldi. O da aylık enflasyonun Temmuz'da yüzde dört virgül yirmi bir olduğunu hesap ediyor. Dolayısıyla enflasyonun gerisinde kaldığımız çok bariz bir şekilde gözüküyor. Peki hangi fonlarla biz bu enflasyonu yenemedik, bu ay geride kaldık? Şimdi onlara bakalım. En son fon dağılım değişikliğini on dört Mart iki bin yirmi dörtte yapmıştık. Onun da videosu var. Zaten fon değişikliklerini her zaman sizlerle birlikte video şeklinde yayınlayarak yapıyorum. Halen H E S kodlu hisse senedi fonu ve C F A kodlu altın fonunu tutuyorum. Bir de bunların yanında zorunlu olarak devlet katkısı getirilerinin yönlendirildiği devlet katkısı fonu var. Şimdi bunların son bir aylık performanslarına bakacağız. yüzde otuza yetmişlik bir şekilde bu dağılımla devam ediyoruz. Açıkçası ay içerisinde hisse senedi performansı kötü gitmesine rağmen altın büyük oranda dengeleyici oldu. Fakat orada da bir takım sıkıntılarımız var. Onu da şimdi konuşacağız. Öncesinde Tefas'a bir bakalım. Tefas'ta H E S olarak arattığımda son bir ayda yüzde sadece sıfır virgül doksan beşlik bir getiri yaptığını görebiliyoruz. Negatif değil, yüzde birlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Bu fonun içerisine geldiğimizde yatırımcı sayısında giderek arttığı gözümüze çarpıyor. Son bir yılda da yüzde yüz yirmi üç virgül doksan yedilik bir getiriye sahip H E S kodlu hisse senedi fonu tamamıyla BIST otuz ölçeğinde yatırım yapan bir hisse senedi fonuydu. Bir de altın fonu var. Tabii ki C F A olarak biliyoruz. O yüzde iki virgül sıfır yedilik bir katkı yaptı portföye, zaten yüzde otuzluk bir dağılımda duruyordu. Burada eleştireceğim nokta şu: maalesef C F A bu ay içerisinde biraz zayıf kaldı. Burada altın fonu diye yazıp sıraladığımızda C F A'yı normalde hep en üstlerde görmeye alışmışız. Temmuz ayında yüzde iki virgül sıfır yedi ile altın fonları arasında hem faizli hem faizsiz fonlar arasında en zayıf getiriyi işaret ediyor. Dolayısıyla burada C F A için çanlar çalmaya başladı. Ee, olası bu şekilde bir gidiş olursa altından ve gram altından negatif şekilde ayrılmaya başlarsa onu da değiştirme şansımız olacaktır. Ancak dediğim gibi yıllık bazda hala yüzde altmış üç ile C F A iyi gidiyor. Burada N N Hayat yüzde elli ikilerde kalmıştı. Bir aylık performans belki onu değiştirmek için bir sebep olmayabilir. Ancak bu şekilde devam edecekse, portföy yönetimi ve bu başarısız grafiğe devam edecekse biz de farklı bir fona geçmekte son derece özgürüz ve bu da bizim hakkımız diyelim. Ve son olarak devlet katkısı fonunu konuşmak istiyorum. Orada da e, Giresun Hatay İstanbul kodlu bir fon. E, devlet katkısı fonu olarak aratıyorum burada. Orada da portföye yüzde bir virgül kırk sekizlik bir katkı yaptığını gördük. Benim için yatırılan devlet katkılarının değerlendirildiği fon bu. İçerisine girdiğimizde devlet tahvili ve hisse senedi tuttuğunu görüyoruz. Son bir ayda yüzde bir virgül kırk sekiz gibi bir pozitif katkı sağlamış. Portföy genel itibariyle Temmuz ayı bu şekilde geride kaldı. Lütfen sizler de bu hesaplamaları ve bu değerlendirmeleri kendi bireysel emeklilik sözleşmeleriniz için ayrı ayrı yapmaya çalışın. En azından ayda bir defa grafikleri, fonları önünüze koyup bir değerlendirin. Seçtiğiniz fonlarda yanlış gidenler, çok negatif ayrışanlar varsa mutlaka onları değiştirme yoluna gidin. Çünkü BEFAS'ta bir sürü fon var ve hepsini seçmekte özgürsünüz. Aynı şekilde otomatik katılım O K S tarafında da fonlarınızı mutlaka değerlendirmelisiniz. Bu video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kafanıza takılanları da yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın.